Herkese selam, ben Ebrar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üniversite seçimi nasıl olmalı bunun hakkında konuşacağız. Ve birkaç tane daha soru var, onları cevaplayacağız. Öncelikle şöyle notlarıma bir bakayım. Bölüm tercihini yaptığınızı varsayıyorum. Herhangi bir bölümü tercih ettiniz. O bölümü okumak istediğinize karar verdiniz. Ve o bölümle o bölümü kazandığınız birkaç tane üniversite olduğunu varsayıyorum. Bazıları şehir dışında, bazıları olduğunuz şehirde. Nasıl tercih yapacaksınız? Öncelikle şehir dışındakiler için şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer iyi bir üniversite ise ve maddi olarak bu gücünüz varsa bence bir öğrencinin şehir dışında okuması onun için harika bir deneyim. Çünkü sorumluluk anlamında sizi çok olgunlaştıracak, sosyal bir insan değilseniz sosyal olacağınız bir artık bir ortam olacak. Benim bir tane hocam vardı. İşte çok sosyal olmadığından, işte çok içine kapanık bir insan olduğundan bahsetti. Ama sonrasında üniversiteyi dışarıda okuduğunca, yani farklı şehirde okuduğu zaman ailesi olmadığı için tüm işleri kendim görüyordum ve üniversiteyi bitirdikten sonra eve döndüğümde herkes işte ne kadar büyük bir farkın olduğunu, acayip sosyalleştiğinden falan bahsetti. O yüzden üniversite eğer böyle içinize kapanıksanız o içinizin açılmasını, işte biraz daha sosyal olmanızı sağlayan kısmınızı ortaya çıkartıyor diyebilirim. Daha sonrasında da gideceğiniz şehrin imkanları gerçekten çok önemli. Eskişehir öğrenci şehri diye geçiyor. Bu anlamda güzel şeyler, yapılandırmalar vardır eminim. Ama mesela bazı küçük iller var. Bu illerde üniversite okumak ne kadar mantıklı ben bilmiyorum açıkçası. Yani hiç bunu deneyimleyemedim. Ama ben eğer böyle bir şey olsaydı ben en azından daha keyifli bir şehir tercih ederdim. Ne bileyim, en azından kültür anlamında beni biraz besleyebilecek veya oradaki belediyelerin işte kütüphaneler ne durumda, işte orada devletin işte eğitim kurumları var mı? Bunlar gerçekten benim önceliğim olurdu. Üniversitenin iyi bir üniversite olduğunu varsayarsak, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, üniversitelerin şöyle önemli bir şey. Siz böyle eğer mühendislik okuyorsanız veya ne bileyim madencilik, işte maden mühendisliği falan okuyorsanız, bunların yoğun olduğu yerlerde bölümleri okumak çok çok daha mantıklı. Yani siz Antalya'da bunu okusanız sizin çok bir staj imkanınız veya bu mesleği nasıl yapacağınıza dair bir örnek göremeyeceğiniz için sizin için böyle eksi şeyler olabilir arkadaşlar ki büyük bir eksi. Aynı zamanda turizmcilik okuyorsanız da Karabük'te okumamanız gerekiyor. Karabük'te turizm yok çünkü. <laughs> Gastronomi de okumak istiyorsunuz. Mesela Antalya tarafları, yani kıyı kesimleri çok daha uygun. Burada turizm ve otelcilik çok fazla. Aynı zamanda yemek de çok fazla. Hani çok rahat staj yapabilirsiniz. Çok fazla şey öğrenebilirsiniz. Özellikle de gastronomi gibi yerlerde iyi İyi otellerde çalışırsanız çok güzel tarifler, çok güzel reçeteler elde edersiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda memuriyet düşünenler için de memurluğun yüksek olduğu yerleri tercih edebilirsiniz. Üniversiteleri bu şekilde tercih edin arkadaşlar. Ya bazen kazandıkları için hani ne bileyim bazen bazı İstanbul kazanıyor insanlar. Başka şehirlerden geliyorlar. Ama bazı üniversiteler var ki ben İstanbul'da oturduğum halde bir üniversite gezisine gittik. Gerçekten böyle 3 saat gittik o yolu yani. Ben İstanbul'un merkezinde oturuyorum. Eyüp Sultan'dayım. Ama biz yani nereye gittik? Küçükçekmece'ye mi ne gittik? Küçükçekmece'nin de ilerisine gittik. Yani resmen İstanbul sınırlarına gittik. Bayağı 3 saat falan yol gittik yani özel araçla. Belki de metro ile falan <laughs> daha şeye gelir ama gerçekten böyle saçma sapan yerleri üniversiteler yapıyorlar. Şehir dışından gelecekseniz üniversitenin işte şehrin tam olarak neresinde kaldığına falan bakın. Mesela bazı insanlar da işte tercih yapıyorlar. <laughs> İstanbul'dan gidiyorlar. Bakıyorlar işte dağ bayır. Bu da sıkıntı bence. Üniversitenin çevresi. Bu arada üniversiteyi gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka gezin. Mesela eğer yaşadığınız şehirdeki üniversiteleri mutlaka gezin. Üniversitenin kütüphanesi, bilgisayarlar var mı, kitaplar var mı, kaynaklar var mı? Daha sonrasında da işte üniversitenin içi de çok önemli. Mesela benim okuduğum üniversite böyle biraz karanlık bir üniversiteydi. Yani hiçbir yerde cam yoktu. Yeşil küçük bir terasımız vardı böyle. Herkes orayı böyle duman altı ediyordu falan. 1000 kişi küçük terasta böyle karşılıklı püfürdetip orayı böyle yangın yeri gibi duman altı ediyordu falan. Okulumuzdaki tek yeşillik içindeki çiğ köftecinin maruluydu diye bir yorumum da var aynı zamanda. O kadar yeşillik yoktu yani. İşte o da önemli yani. Üniversitenin daha sonrasında bir üniversiteyi böyle beğendiniz, gözünüze hoş geldi. O üniversitenin öğrencilerine, o bölümün öğrencilerine mutlaka yazın arkadaşlar. Ben birçok öğrencinin bu konuda size yardımcı olacağını düşünüyorum. Hani kimse de demez ki işte bu kız bana niye yazdı, bu çocuk bana niye yazdı. Yani ben ne yapayım falan demez. Direkt size cevap verir. Zaten öğrenciler bu konuda böyle üniversitelere ona çektirdiyse zaten böyle çemkirecek yer arıyorlar. O yüzden size çok kolay hemen söylerler yani. Ben ne yazmışım? Konum imkan yazmışım. Üniversite kadrosu öğrenciler. Üniversite kadrosu işte bu öğretmenlerin nerede okuduğuna, iyi üniversitelerden mezunlar mı ona bakabilirsiniz. En azından eğitimine bakın yani. İyi üniversiteler, devlet üniversiteleri zaten Türkiye'de sayılı iyi üniversite var. Eğer onlardan mezunları varsa ne ala memleket diyebilirsiniz. Okursunuz yani. Benim aklımda birkaç bir şey daha vardı. Ama unuttum. <laughs> Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.